Güney Sibirya'dan e, bir insan topluluğunun gitmiş olduğunu biz tespit ediyoruz bu şekilde. Bu noktada işimize yarıyor. <clears throat> Geçmişteki nüfus hareketlerini tespitte e, bu işimize yarıyor. E, ve e, bu insanlar e, ha e, işte R bir A grubu e, bugün Avrupa'nın kuzeyinde, Kuzey Saksonya e, Almanları e, ve İskandinavyalılarda çok fazla görülüyor. Dolayısıyla İskandinavyalılardan daha e, öbürleriyle karışmamış olan e, İngiltere'nin e, nüfusunda, Shetland adalarında falan örneğin onlar daha doğrudan Viking yerleşimcilerin torunlarından geliyor veya İzlanda'da. E, bunlar çok başkalarıyla karışmadığı için e, oralarda örneğin R bir A çok görülür. E, Batı Türklüğünün Güney Ural bölgesindeki e, Türklerde e, ve onların e, işte eski Sibirya'daki e, eski dönemdeki atalarında görülen e, R bir A e, haplotipi e, orada e, çok e, gözükür. Biz bundan e, Güney Ural bölgesi ile İskandinavya ya da Kuzey German bölgesi arasında bir etnik hareketlilik olduğu sonucunu görüyoruz. Bu orada yoğunlaşıyor ama yol boyunca Slav ve Balt nüfusta da var. Demek ki e, o Güney Ural sahası ile ya da Güney Sibirya sahası ile e, Baltık sahasını, İskandinav sahasını bağlayan bir hat var. Oradan oraya bir hareketlik, ya oradan bu tarafa geldiler ya buradan o tarafa. Fakat Avrupa'da R bir A ancak günümüzden dört bin beş yüz sene önce görülmeye başlıyor. Arkadaşlar, dört bin beş yüz sene öncesinde bu haplogrup Avrupa'da yok. Peki e, o zaman ne diyoruz? Demek ki dışarıdan geldi. Haplogrubun yaşı dediğim gibi sadece R'nin ortaya çıkışı kırk beş bin e, sene geriye gidiyor ama Avrupa'da yok. Dolayısıyla Asya'da, Batı Asya'da e, oluşmuş olan e, bir e, haplogrup e, Avrupa'da yok ise o zaman Avrupa'ya doğru bir göç olmuş. Dolayısıyla e, İskandinavya'dan Sibirya'ya değil de Sibirya'dan İskandinavya'ya gitmiş olması lazım bunun. Ha, bunu tespit ettik. Böyle bir hareket var elimizde. Acaba ney? Bu, o, bunun karşılığı ney? Ondan sonra aramaya başlıyoruz. Başka verilerden, başka ipuçlarından bir şeyler bulursak e, bununla eşleştiriyoruz. Ne buluyoruz arkadaşlar? Arkeoloji, genetik biliminden çok önce, ta hatta yirminci yüzyılın erken dönemlerinde falan da e, tespit etmişler.
Güney Ural bölgesinden Avrupa'ya doğru kurgan yapan insanların göçleri milattan önce üç bin yüzlerden başlayarak iki bin dört yüzlere kadar, daha sonra da küçük dalgalar halinde, ama özellikle o dönemde üç büyük dalga halinde, sonuncusu o iki bin dört yüz iki bin iki yüz yılları arasında tarihlenen sonuncu dalga çok büyük. Bunların girdikleri ve Karpat Dağları'nın kuzeyinden, Orta Avrupa'dan işte şimdiki Almanya'ya doğru bunların yayıldıkları şeklinde bir arkeolojik veri var. Bu arkeolojik veri ortaya çıktığında genetik e, verilere biz e, sahip değildik. E, doğudan işte Güney Ural bölgesinden birilerinin Avrupa'ya e, girdiğini, e, iyi bir nüfusla e, Avrupa'ya girdiklerini, bulunduklarını söylüyor idik. Ne zaman? E, aynı tarih değil mi? E, bu R bir A'nın Avrupa'da göründüğü tarih ile kurgancıların e, gittikleri, e, göçtükleri tarih e, arkeolojik olarak birbiriyle uyuşuyor. O zaman demek ki Güney Ural sahasından Avrupa'ya, Orta Avrupa'ya göçmüş olan bu kurgancı halk R bir A genini Avrupa'ya taşıdı. O zaman bugün İskandinavya'daki ama daha az olarak da Balt ve Slav dünyasındaki R bir A geni taşıyan insanlar büyük ölçüde işte bu Güney Ural bölgesinden gelen ve kurgan yapan insanların soyundan geliyor diyoruz. Ha, şimdi bu bölgedeki insanların dillerinde başka bir de dil bilimi kullanacağız değil mi? Başka neyi bulabilirsek kullanacağız. Kültürü, mitolojiyi kullanacağız bulabilirsek eğer. Ee, e, ve e, elimize ne geçerse her şey bizim için malzemedir. O zaman e, diyeceğiz ki e, bir topluluk, bir hareket e, olmuş. E, oradan e, e, arkadaşlar e, çok özür diliyorum. E, şu an dersteyim. Yaşar Bey, dersi bitirince ben geleyim, tamam mı? Haberleşiriz. Çok çok e, özür diliyorum. E, demek ki bu işe yarıyor. E, yani geçmişteki bir hareketlenmeyi, bir e, e, bize yazılı kaynakların e, bilgi vermediği, arkeolojik e, e, verilerin e, tam e, açıklıkla bir şey söylemediği e, yerlerde, e, hatta hiçbir başka kaynağın olmadığı, arkeolojik bir şey de olmayabilir. İnsanlar o hareketin izlerini e, takip edemeyebiliriz veya şimdilik onlar e, kazılmamış e, olabilir. E, dolayısıyla e, bir e, hareketlenmenin e, bize e, izlerini, ipuçlarını veriyor. Bu noktada arkadaşlar nasıl işte e, falanca e, Bizans eseri veya e, E, Fars eseri diyor, Oğuzlar geldiler, Anadolu'ya girdiler, e, işte aldılar, başladılar, Sivas'ı aldılar, Tokat'ı aldılar. E, bunlar bize Vakainame'yi e, e, bildiriyorlar, vakayı bildiriyorlar. Anadolu'nun Türkler tarafından fethi ve Türkleşmesinin hikayesini bize yazılı kaynaklar anlatıyor. Fakat e, her konuda böyle şanslı değiliz. Dünyada e, yazılı kaynaklara yansımamış olan da çok sayıda beşeri hareket var ve biz e, bunlardan e, haberimiz yok. İşte bunları görebilmemiz için e, bize e, bir e, kapı aralıyor, bir e, delil sahası sunuyor e, genetik arkadaşlar. E, ve e, artık e, ha, e, kültürel e, konular, e, dil konuları, mitolojik konular, e, hatta kimlikler e, taşınabilir, e, terk edilebilir, sonradan alınabilir. Fakat e, genetikte bu yok. E, diyelim e, kültürler bahsinde konuşmuştuk. E, bir e, <clears throat> teknik, bir eşyanın yapım tarzı aynı e, etnik topluluktan olmayan başka bir yere de gitmiş olabilir. Onlar da benzer şekilde bir şeyler yapmış olabilir. Biz şimdi o çanağı çömleği aynı şekilde yap- yapan bu insanları aynı topluluk olarak niteleyip hataya düşüyor olabiliriz. Bu mümkün. Yani Türkiye'de bilmem Hyundai arabanın yapılması Türklerin e, Japonlarla etnik bir temasını veya Türkiye'de işte Ford e, fabrikasının olması Türkiye'den Türkiye ile Amerikan Amerika arasında bir etnik teması göstermediği gibi e, maddi malzemede de benzer şekilde e, ortaklıklar göstermeyebilir, gösterebilir de büyük ölçüde, büyük ölçüde arkadaşlar e, aynı topluluktan olduklarını gösterir ama istisna alanı da çok fazladır. Dolayısıyla biz e, bunlara dayanarak kesin bir hüküm veremeyiz. Ama genetikte hüküm kesin arkadaşlar. Babası belli, annesi belli. E, bugün de <laughs> o yapılıyor ya e, adli tıp konularında. E, hüküm <laughs> kesin, <coughs> bağlayıcı. Biz e, e, o veriyi elde ettikten sonra artık üzerinde konuşacak bir şey kalmıyor. Sadece bunlar kimdi? Ha, bu hareketlenmeyi e, anne babasını atasını tespit ettik. E, işte bunlar kimdi? Bu, bu taraftan bu tarafa doğru bir şeyler olmuş. İşte o taraftaki ilk geldikleri yerlerde bu insanlar kimlerdi? Bunun ancak başka ipuçlarından e, yola çıkarak e, tartışmalarına e, işte e, başlarız. Öbür türlü e, Yani sonuç e, nettir. E, orada e, biter e, tartışma. E, arkadaşlar bir e, giriş e, sohbeti oldu. E, herhangi aklınıza takılan bu konuda bir şey var mı? Ben birkaç örnek ile e, anlatmaya, sınırlandırmaya e, çalıştım. E, e, Avrasya'nın genetik tarihi gibi bir konuya dersi çevirmek istemiyorum. E, aklımızda kalma e, imkanı yok bunun. Sadece e, işte nasıl kullanılabilir, mantığı nedir? E, örneğin Moğollarda bulunan e, C e, haplotipinin e, den bahsetmiştik. Arkadaşlar e, e, Altay tartışmaları dersinde de e, gelecek hafta arkadaşımız Deniz Hanım e, e, kullanabilir. Örneğin Türkler ile Moğolların haplogrupları tamamen farklı. Moğollar Doğu Asya'da yaygın olan C'ye daha çok sahipler. Türklerde az. Ama Türklerde de doğuya doğru gittikçe, yani Türkmenistan'dan doğuya doğru gittikçe bu artıyor. Fakat bir de dönemleri var arkadaşlar. Şimdi günümüzdeki Kazakistan'daki Türklerde C var. beş yüz sene önce de var. Ama bin sene önce birdenbire ani bir düşüş yaşıyor C. E, bu dikkat çekici. Bin sene önceki işte kurganlardan, mezarlardan elde edilen veri incelendiğinde birdenbire e, bunlar ani bir düşüş yaşıyor. Ha diyoruz. E, bu Moğollarla paylaşılan genler bundan yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz sene önce artmaya başlamış birdenbire. Hmm, diyoruz. Demek ki Moğollar gelmişler e, Orta Asya'ya e, ve onlar Türklerle karışmışlar diyoruz. Aa, gerçek tarihten de biliyoruz. Gerçekten de e, bunu bize e, şey e, genetiğin söylediğini, e, o nüfus arasında e, Orta Asya'nın doğuya doğru gittikçe artan bir şekilde nüfusu içinde Moğollarla ortak genlerin çoğaldığını, ama batıya doğru geldikçe bunun azaldığını, bir de geçmişe doğru gittikçe azaldığını görüyoruz. O zaman biz bu genin on üçüncü yüzyılda Moğol istilaları döneminde Moğollarla Türklerin karışması ile Türk dünyasına büyük ölçüde girdiğini, daha önce de var arkadaşlar tabii ki ama daha münferit, daha küçük bir oranda olmak üzere. Bu şekilde arkadaşlar biz bir sonuca varıyoruz. Demek ki zamanı nazara alıyoruz. O Afrika'daki örnekte olduğu gibi geriye gittiğimizde yok.
E, batıya doğru geldik. E, biz de Türk'üz. Azerbaycan, Türkmenistan, Tataristan da Türk. Ama ne kadar batıya gidersek e, Çuvaş da Türk. E, onlar da azalıyor gittikçe. E, ama doğuya doğru gittikçe artıyor. Demek ki ha, geri kalan Türkleri bağlayan şey bu gen değil. Bu Türklerle Moğollar arasındaki bir karışımın ürünü. O zaman ben Türklerin e, Moğol çağı öncesindeki Türklerin ortaklıklarını ararken bu geni çıkarıp bir kenara koyacağım. Ha, Türkiye'de de e, arkadaşlar e, Orta Doğu'dan alınmış genler var. Yolda Acem kızıyla evlenmiş bizim Türkmen delikanlısı. E, işte e, Arap e, gelmiş, e, müderris olmuş e, falanca Anadolu'da, İstanbul'da, şurada burada yerleşmiş, sonra Türkleşmiş vesaire. E, Orta Doğu'dan alınmış bizde genler var. Bunlar Kazakistan'da yok, Tataristan'da yok. E, o zaman e, bizim onlarla paylaşmadığımız genler, o zaman ortak genleri tespit için Orta Doğu'dan alınan ve Türkiye Türklerinde, Azerbaycan Türklerinde olan genleri de bizim e, çıkarmamız gerekiyor. E, geriye kalanlar arkadaşlar, bütün dünyadaki Türkler arasında geriye kalanlar e, işte e, ortak e, bağlayıcı genlerdir. Ha, bunların ortalamaları, ortalama derken arkadaşlar, şimdi e, üç çeşit genetik muayene e, vardır. Birisi otosomal, otozomal. E, bu hem anne hem babadan gelen e, genlerin e, yüzdelik e, ortalaması alınarak yapılmış bir hesaplamadır. Arkadaşlar, tarihte erkek ve kadının rolleri farklı. Şimdi modern çağdaki görüşlerle, felsefeyle ne dersek diyelim. Fakat vaka farklı. Kadın daha edilgen, erkek etken. Tarihte daha etken. Erkek aynı zamanda yok edilgen. Şimdi bir ülkeye bir yabancı etnik istila girdiği zaman kadın nüfus genellikle kalıyor. Erkek nüfus da genellikle eriyor bir şekilde. Büyük bir kısmı öldürülebiliyor, e, sürülüyor vesaire vesaire. O zaman e, topluluklarda anne ve babanın etnik yapıyla eşleşme oranında daima özellikle bu e, radikal anlarda e, keskin farklılıklar olabiliyor.
E, anne ve babaların değişik topluluklardan olma ihtimali. Bir işte Hunlar gittiler, e, akın yaptılar Galya'ya, oradan getirdiler. Veya işte Araplar bunu yaptı, öbürleri bunu yaptı. Cariyeler getirdiler, aldılar. Bunlardan çocukları oldu. Kadın ve erkeğin tarihteki rolleri e, etkenlik, edilgenlik noktasında farklı olduğu için e, <clears throat> biz e, tarihteki olayı anlarken anne ve babadan gelen genlere de ayrı ayrı bakmamız gerekiyor. Bunun için e, e, mitokondriyal D N A, M T D N A anne tarafından gelen e, genetik yapının muayenesini içerir. Y D N A analizleri de baba tarafından gelen e, e, genetik e, yapıyı içerir. E, bunlara da bakarak arkadaşlar e, dediğimiz gibi e, daha e, e, işte diyelim e, İsveç'teki yapıyı incelerken biz herhalde M T D N A, mitokondriyal D N A'ya bakmayacağız. Büyük ihtimalle gelenler, dışarıdan gelenler savaşçı, fatih topluluklardı. Erkekler geldi. Yanlarında eşler olsa bile yeni eşler de aldılar o bölgeden. Ki hepsi bunu yaptılar biliyoruz. Avarlar da yaptı, Hunlar da yaptı. Daha öncekiler de yaptı. O zaman mitokondriyal D N A'ya baktığımızda biz onları daha çok yerli nüfustan göreceğiz. E, o, o doğudan gelenlerden farklı olan yerli nüfustan daha çok göreceğiz. Ama Y D N A'ya baktığımızda e, bunların e, oraya sonradan gelmiş olan topluluklar olduklarını göreceğiz. Bunu da arkadaşlar unutmadan vurgulamış olalım. Demek ki e, anne ve babadan gelen genlerin ayrı ayrı e, incelenmesi önemli. E, toplu olarak bir topluluğa da bakmak e, istiyor isek ona da otozomal hesaplamalar, her ikisini birden göz önüne alan e, hesaplamalar e, ile e, bakmamız e, gerekiyor. E, peki bilmiyorum, e, giriş babında olan bahisler içinde unuttuğumuz e, bir şey var mı arkadaşlar? Sorularınız var mı şu ana kadar? Herhangi aklınıza takılan, anlamadığınız, açmamı istediğiniz? Galiba yok. E, açık mı oldu?
Yani tamam, bizim bölümdeki arkadaşlarımızın çok üstün olduklarını biliyoruz. Ama tamamen yabancı olduğumuz konularda dahi sevindirici bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu şekilde genetik konusunu bitirmiş olalım. İşte bunun, efendim,
Hocam şey pardon, e, üç e, tür var demiştiniz. Bunlar otozomal Y D N A ve e, mitokondriyal D N A analizleri olarak üç, üç değil mi?
evet, evet, hı hı.
Tamam.
Bakmamız gereken e, üç türlü muayene sonucu var e, dedik.
Tamam. Teşekkürler.
E, rica ederim. Evet, e, sanırım e, konunun e, anlaşıldığını anlıyorum e, bu durumdan. E, daha sonra e, e, sorular gelirse veya sizler çalışırken e, bununla ilgili anlamadığınız noktalar olur ise, çünkü arkadaşlar başka bir bilim dalı bu, dili farklı. E, bir gün arkadaşlar e, bir e, şimdi hocanız daha önce buranın öğrencisi olan bir e, arkadaşımızla e, kafede oturuyoruz. Onun da arkadaşı var tıp fakültesinden. E, üçümüz oturuyoruz. E, sohbete daldık. Biz ikimiz konuşmaya başladık. Kendi aramızdaki doktora danışmanıydım arkadaşımızın. Biz böyle bir ara daldık, konuşmaya başladık. Doktor arkadaşımız e, tıp fakültesinde Ege'de e, çalışıyor, bakıyor falan filan. Sonra biz konuşmayı bitirdik, özür diledik. Ya sen lafın dışında kaldın. Böyle baktı, ben hiçbir şey anlamadım konuşmalarınızdan dedi. Gerçekten biz arkadaşlar mesleğimizin bir dili var. Tam o dili konuşmaya başlarsak dışarıdaki bir insan e, anlamaz. E, <laughs> onun kim olduğu önemli değil ama iki doktor konuşurken, iki hekim konuşurken de biz anlamıyoruz. İki eczacı konuşurken biz anlamıyoruz. Bu normaldir. Şimdi genetiğin de ayrı bir e, dili var. E, bununla ilgili e, gerek meraktan doğan okumalarınızda, gerek tez ve araştırma çalışmalarınızda anlamadığınız metinler olur ise e, memnuniyetle yardımcı olmaya çalışırız. E, ayrıntıları orada açalım, e, oraya havale edelim e, ve e, bu dersi o zaman başka soru yok ise burada bitirelim.